Herkesin Gurur ve Önyargı romanıyla tanıdığı Jane Austen'in iki yüz ellinci doğum yılındayız ve bu onu yeniden okumak için bize bir fırsat gibi görünüyor. Peki edebiyat tarihinin en önemli kadın yazarlarından biri olan Jane Austen sadece bu kitapla mı sınırlı? kırk yıl gibi kısacık bir hayata sığdırdığı birçok romanı ve eseri var Jane Austen'in. Peki iki yüz elli yıl geçmesine rağmen bugün hala nasıl Jane Austen bize hitap edebiliyor? Onun kitaplarını tekrar tekrar okuyoruz. Beyaz perdeye sürekli remake'leri yapılıyor ve adına festivaller bile düzenlenebiliyor. Jane Austen'in bu kadar evrensel oluşu aslında temsil ettiği feministlik kavramının altını doldurmasında yatıyor bence. Portrelediği kadın ve erkek karakterlerin altını o kadar güzel dolduruyor ki onları iki boyutlu karakterler olmaktan çıkarıp üç boyutlu gerçek insanlar gibi hissetmemizi sağlıyor. Her iki cinsiyetin de temsil ettiği başrollerin kurgu içinde büyümelerini ve gerçekten de onların aslında insanlar olduğunu gösteren bir şekilde yaptığı için kendimizi hala onun karakterlerinde bulabiliyoruz. Peki kadınların edebiyattaki yolculuğunu ve Jane Austen'in olgunlaşma sürecini görebilmek için ona hangi kitapla başlamalıyız? Austen'in gençlik eserleri olan Akıl ve Tutku, Gurur ve Önyargı gibi kitaplarında kadın karakterlerimiz aslında hep zeki, genç, cesur ve toplumun sınırlarını zorlayan karakterlerdir. Orta döneminde yazdığı kitaplarında Mansfield Park ve Emma gibi erdem, kibir ve karakter gelişimi olan kadın karakterlerini gözlemliyoruz. Ve Olgunluk Dönemi kitabı ve son bitirdiği roman da olan İkna'da ise olgunluk, kaçırılmış fırsatlar ve yeniden umudun canlandığını görebiliyoruz. on dokuzuncu yüzyılın başlarında aslında romantizm ve şiirin daha çok ön planda olduğu edebiyat dünyasında ve aynı zamanda da romanların hafif bir kadın eğlencesi sayıldığı dönemde Austen kadınların gözlem yeteneğini, zekasını ve toplumsal cinsiyet rollerini sorgulayan bir bakış açısıyla romanın önemini tekrar vurgulamış oluyor. on sekizinci yüzyılın aydınlanma akımının izlerini taşısa da aynı zamanda on dokuzuncu yüzyılın romantik akımının da izlerini taşıyor. Yani akıl, düzen ve mantıksal çözümlemenin yanında bir de bireyin olgunlaşması, aşkın yüceltilmesi ve duyguların önemi gibi kavramların bir arada bulunduğunu görüyoruz Austen'in romanlarında. Aslında bu iki akımın arasında kalan ve çok özel bir yerde de konumlanan bir yazar kendisi. Bu bulunduğu özel konumda da gündelik hayatın küçük ayrıntılarında insan ruhunu anlatarak bize aslında bunu çok güzel bir şekilde sunuyor. Austen'in eserleri arasında benim bugün size önermek istediğim İkna kitabı ise bu özel yerin aslında çok güzel bir tanıtıcısı gibi. Austen'in hastalık kaynaklı ölümünden önce tamamladığı son roman olması niteliğiyle de aslında kendi hayatının da biraz aynası gibi olmuş. İlk döneminde yazdığı kadın karakterlerin aksine kendi sesini yeniden bulmuş olgun bir kadın karakterin insanın değişimine ve yeniden başlamanın kapasitesine inanan bir bakış açısı görüyoruz. bin sekiz yüzlü yıllarda çeyizinin büyüklüğü ve yüzünün güzelliğiyle ön plana çıkabilen kadın aslında Jane Austen'in kitaplarında kendini karakteri, zekası ve duygularıyla önemli bir konumda buluyor. Günümüzde dahi devam eden kadının bazı şeylere sahip olmadığı durumlarda kendini değersiz hissetmesi bu yüzden aslında Jane Austen'in hala bize hitap etmesini sağlıyor. Çünkü aslında kadın bu çeyizi, parası, yani şu dönemde mesleği ya da yüz güzelliği olmamasına rağmen her yaşta, her dönemde ve her karakterde değerli olduğunu onun kitaplarında görebiliyor ve hala bu yüzden de onunla empati kurabiliyor. İkna'da ise Elizabeth Bennet karakterinin tam aksi bir Anne Elliot karakteri görüyoruz. O aslında kendine güvenini bir türlü kazanamamış, silik kalmış, her zaman ailesinde bile ikinci planda hissettirilen bir karakter. Aynı zamanda hikayenin geçtiği dönemde de otuzlarına yaklaşmış, hem de karakter açısından kadınlarda çekici görünmeyen karakter özelliklerine sahip olan bir kadın da olsa doğru ortama girdiğinde nasıl da karakteriyle parlayabileceğini gösteriyor. Ve bir süre sonra bu karakter aslında özgüvenini öyle bir kazanıyor ki ışıl ışıl parlamaya başlıyor ve hak ettiği şeyleri kendi eline almaya çalışıyor. Kendi döneminin çok ilerisinde olan bir mesaj olarak kadının sadece genç ve güzel olduğu döneminde değil, zekası, iç güzelliği, duyguları ve kadının her döneminde olan aslında her şeye hak etme kapasitesini bu romanda bence en güzel biçimde Jane Austen anlatıyor ve onun en evrensel ve döneminin en önünde olan da mesajını içeriyor diyebiliriz. Ama aynı zamanda bunu sadece kadını yücelterek yapmıyor. Hem erkeğin hem kadının eşit bir düzeyde birbirinden etkilenerek değişebileceğini ve gelişebileceğini burada göstererek kimseyi küçültmeden aslında çok altı dolu bir feminizm bakış açısıyla bunu yapıyor. İnsanın ve kadının tüm katmanlarını görebilmek için o yüzden İkna çok güzel bir roman ve Jane Austen'in en evrensel ve aslında onun tüm eserlerine bir özet ve kapanış olarak okuyabileceğimiz çok güzel de bir roman. O yüzden Jane Austen'in iki yüz ellinci doğum gününde aslında onu da en iyi anlayabileceğimiz roman olduğunu düşündüğüm için İkna'yı size önermek istiyorum. Gurur ve Önyargı, Akıl ve Tutku, Mansfield Park, Emma, İkna, Northanger Abbey, Sanditon, Watson Ailesi ve Lady Susan gibi dilimize çevrilmiş birçok kitabı olan Jane Austen'in siz hangi kitabını en çok seviyorsunuz ve okunmasını öneriyorsunuz? Yorumlarda yazabilirseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
At a photograph. All we ever did was.